Bu deryalar kafirlerle bizim harp meydanımızdır. Bu gemi de kafirlerin elinde Müslümanları yok etmek için hizmet ederdi. Zapt edilen her gemi fethedilen bir kafir kalesiyle aynıdır. Bu gemi gayrı bizim kılıç hakkımızdır. Evvela kadim denizcilik töremiz gereği sancak direğinin en üstüne yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim yerleştirilsin.
Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki, denizde yelkenlerini bayrak gibi açarak süzülen gemiler O'nundur. Artık Rabbinizin nimetlerinden hangisini inkar edebilirsiniz? Evvela Allah'ın izniyle, sonra sizin iman ve bilek kuvvetinizle deryalarda yelkenlerini bayrak gibi açarak süzülüp gidecek. Ya Rabbi, senin davan için yelken açmış bu derya yiğitlerini sen küffara karşı galip eyle. Amin. Senin rızan için gayret ettiğimiz davamızı, senin davan için açtığımız sancağımızı sen deryalarda hakim eyle. Amin. Zulüm yelkenleri açmış küffara deryalarda fırsat verme. Amin. Devletimizi, Leventlerimizi alemi İslam'a karşı mahcup eyleme. Amin.
Bu gemi bundan gayrı fetih için yelken açacak. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Allahu Ekber! Allahu Ekber!